Hepinize merhaba. Yavru kediler, bebek kedilerde göz enfeksiyonları çok sık oluyor biliyorsunuz. Evimizde yapacağımız ufak minik dokunuşlarla onların hayatlarını kurtarabilirsiniz. Gözlerini kaybetmelerine engel olabilirsiniz. Bildiğiniz siyah çay ılık bir şekilde peçete ya da peçete ya da pamukla siliyorsunuz. Siler silmez hemen o gözler açılıyor zaten. Ardından Terramycin merhem. Şu anda yirmi beş liraya bir paket sigara yok o fiyatı biliyorsunuz. Minik minik karınca kararı yapacağımız dokunuşlarla onların hayatlarını bir kurtarabilirsiniz. Bu enfeksiyonlar ilerlediği zaman hayatlarına bile mal olabiliyor. Bunlar hepimizin canları, sokak canları, sokaklar çocuk doğurmuyor. Bizlerin ve de kurumların hataları bunlar. Kırpığımın bebesi, kırpığı yakalayamıyorum, kısırlaştıracağım onu. Sütten kesildiği zaman bu bebeler de yuvalandırılacaklar inşallah. Çevrenizde gözünüzün değdiği her şeyden sorumlusunuz öğrenerek. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, patili kalın.